Emin Çağlar geldi. Hoş geldin Emin NTV'den.
Hoş bulduk Seda.
Şimdi bu konuyu konuşacağız. Bakınca aslında videoda birçok örnek vardı. Unuttuklarımız da vardır muhakkak. Onları da sen bize hatırlat aslında. O tarihte holiganizm örnekleri nelerdi diye. En kökenine gittiğimizde böyle Atina'da, Yunanistan'da şenlikli, neşeli, eğlenceli bir şey diye başlıyor sanki spor. Ama oradan geliyoruz bu şenliğin bozulduğu bambaşka bir noktaya.
Şimdi spor diye başladık ama holiganizmi körükleyen tek bir olay var: futbol. Abdullah Üstad biraz önce dedi ki beynimiz %2'dir vücudumuzda ama özellikle yeşil sahayı görünce o %2'lik bölüm de gidiyor, beyin sıfırlanıyor.
O derece diyorsun.
O derece. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz, biliyoruz, işin içindeyiz. Mesela ben de taraftardım gençken ama artık o taraftarlık duygumu kaybettim. Yani çünkü taraftarlığın, holiganizmin bir yok oluş olduğunu gördüm. Kendimi yok etmek istemedim. O yüzden de daha temiz duygularla bu işi <laughs> yapmak istedim.
Aydınlandım diyorsun. Peki.
Kesinlikle öyle. Biz üniversitede, Ege Üniversitesi'nde bitirme ödevimiz bir holiganizm üzerineydi. Harita belgeselini çektik. O dönem Ahmet Talimciler hocamızdı. Kendisine holiganizm ne diye sorduk. Holiganizm dedi, sporda rakibi öldürmektir dedi. Dediğim gibi spor eğlenceyle başladı ama spor. Onun içinde futbol o zamanlar belki de %1'lik, %2'lik bir bölüm olsun. Onun dışında basketbol, jimnastik, yüzme, atıcılık, koşu çok daha başka branşları barındırıyordu. Ama bugün geldiğimizde sporu sadece futbolla konuşuyoruz. O yüzden eğlence evet bir spor ama futbol sadece holiganizm.
Şimdi sen öyle yani sıkı bir taraftardım ama artık değilim dedin. Yanlış tanımlamıyorum herhalde.
Doğru.
O zaman sen bize söyle, iyi bilebilirsin. Nasıl oluyor ki böyle eş dost ya da eş dost olmasa bile hani yakın mahalleden kişiler, birbirlerini tanıyanlar belki de beraber gidiyorlar maça, yemek de yemişler birlikte ama orada birbirine küfredebiliyorlar.
En son Trabzonspor Fenerbahçe maçında yönetici dediğimiz grubun belli bir paranın üzerinde insanlar olduğunu biliyoruz değil mi? Yöneticiler çünkü eşittir para Türkiye'de. Özellikle futbol takımlarında yönetici olmak için. O kişilerin isim fark etmiyor. Taraftara tabak attığını görüyoruz, bardak attığını görüyoruz. Yöneticilerin bu duruma geldiği noktada taraftarlardan biz sağduyu, akıl, vicdan bekleme şansımız yok. Bunu söyleyelim. Bunun nasıl çözülebileceğine dair çok zor herhangi bir konu.
Eskiden de böyle miydi diyeceğim ama o tarihi şeyleri de belki biraz örnek vererek, yani daha önce statlarda iki takımın taraftarı bu kadar birbirinden ayrılmıyordu herhalde. Beraber izlenilen maçlar varmış ya da eskiden beraber izleniyormuş diye duydum ama yaşım pek <laughs> oraları <laughs> görmedim ama öyle miydi?
Türkiye'de yarı yarıya izlenen son maç Ali Sami Yen'de 1994'te Galatasaray-Beşiktaş derbisiydi.
Ama yarı yarıya diyorsun.
Yarı yarıya yok.
Beraber değiller mi?
Stadın %50'si sarı kırmızı, %50'si siyah beyaz şeklinde.
Bugün nasıl?
Bugün statlarımız 40-30-50 bin kişi. Deplasman taraftarına 2000-2500 kişilik yer ayrılıyor ama o 2500 kişiyi bile biz orada görmek istemiyoruz. Belki abimiz, kardeşimiz, iş yerinden arkadaşlarımız var ama asla onlara tahammül edemiyoruz. Onların orada sesinin çıkması, kulağımızın onu duyması daha da bizi nefrete sürüklüyor. Ya hayır diyoruz yani, bunlar burada olamaz.
Ve onları statta bir köşeye atıp üzerini fileyle sarıp herhalde, değil mi?
Ve sağ olsun bürokrasi de buna izin veriyor.
Öyle bir yöntem var.
Fileyle sarıyoruz. Bazı statlar ilk açıldığında cam kafeslerdi. Yani insani şartlar değildi. Türkiye'deydi bu stat. İsim vermeyeceğim. Herkes biliyor bunu. Sonrasında biraz daha normal hale geldi. 94'ten sonra o %50 %50 gitti. 3000, 4000, 2000 derken bugün kimse kimseyi görmek istemiyor. Ringi geçtim, sese tahammül edemiyor. Orada herhangi bir çıkacak Fenerbahçe, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı kulaklar duymak istemiyor. Beyin zaten kabul etmiyor. İşin diğer tarafı. Yöneticilerden girmiştim. Türkiye'de bir CEO sokakta yürüsün, yürümez ama bize yürütelim onları. Arabayla geçsin diyelim. Döndüğünde geçerken bir tane yeşil ekranı gördü, futbol. O CEO bile dönüp bakar. Türkiye'de futbolun gücü bu kadar. Herkesi alır götürür. Bugün ben korkuyorum çocuklara taraftarlığı, bir takım tutmayı öğretmeyi. 7-8 yaşına geldiklerinde okula gittiğinde takımını kaybettiğini, arkadaşlarının dalga geçtiğini hissettiğinde ne tepki verecek acaba? Bizim zamanımızda böyle değildi.
Değil mi? Gerçekten o şenlikli haliyle yaşadık, yani yaşandı, maçlara gidildi, ailece gidildi. Ama şu anda gerçekten endişeli bir durum var. Bir de şu artık vandallık tablolarını da sormak istiyorum. Çünkü o da fanatizmin boyutu bana kalırsa. İşte böyle çok şık stadlar yapılıyor ama sonra ortalık savaş alanına dönebiliyor bazen. Diyelim ki o az taraftarın, deplasmana gelen o azıcık taraftarın kullandığı işte tuvaletlerin suyu akmıyor ve bu bilinçli olarak yapılıyor. Sonra o taraftar da suyum akmıyor deyip tuvaletleri kırıyor. Böyle mi oluyor bu süreç?
Dünyanın her yerinde böyle oluyor. Özellikle Türkiye'de oluyor. 2014 yılında dünyanın en büyük 2-3 derbisinden birisidir. Partizan Kızıl Yıldız. Ev sahibi Partizan. Kızılyıldız deplasman tribünü. Partizan taraftarı bir şekilde gece stada giriyor. Deplasman tribünü 5000 kişi olsun. 50 bin kişilik statta 5000 kişi yer ayırdılar. Pankartların asılacağı yerlerin altına yanıcı madde koyuyorlar. Yanıcı bir gaz diyelim onun adına. Polis tabii derbinin ne olduğunu biliyor. Sabah saatlerinde stadı kontrol etmeye gidiyor ve yani bir koku alıyorlar.
Koku.
Sonrasında yetkilileri, kriminal yetkilileri çağırıyorlar, araştırıyorlar ki burada Yanıcı bir gaz var. Partizan taraftarı orada diri diri o 5000 kişiyi yakmak istemiş.
Binlerce kişiyi.
Bu sonra ortaya çıkıyor, maç geç başlıyor. Kızıldızlar bunu öğreniyor.
Nasıl bir düşmanlık?
Onlar da ne yapıyor? Onlar getirdikleri meşalelerle deplasman tribününü yakıyor.
Bu arada Yugoslavya İç Savaşı'nın başlangıcı bir maçtır.
Tabii ki dünya yani dünyayı bölen tekme diyelim biz onun adına. <laughs> Bir taraftara atılan tekme, sonrasında bir futbolcunun polise attığı tekme ve şu anda Balkanlar bu halde.
Bir ülke yok yani.
Biz burada programın başından beri hep fanatizmi konuşurken bir kimlik meselesi diye konuşuyoruz. Ben hep bu fanatiklerde de şunu görüyorum. Yani onlara fanatik diyebilir miyiz bilmiyorum ama yani kendini tanımlarken örneğin işte sosyal medyadaki hesabının olduğu yere takımını yazıyor. Yani adının yazması gereken yere takım yazıyor.
Kimliğini olay
Veya işte ben Galatasaraylıyım diyelim ki işte Galatasaray'ın şununla maçı var demiyorum da maçımız var diyorum ve ben diyorum. Hatta ben demiyorum, ben yok biz oluyor değil mi?
Biz var.
Dilde bile bu sirayet eden bir şey.
Eduardo Galeano'nun meşhur kitabı Gölgede ve Güneşte Futbol'da bunu yazıyor. Takım taraftarlar asla takım ismi koymuyor, bizim maçımız var diyor. Ya orada Beşiktaş'ın maçı var, Galatasaray'ın maçı var, Fenerbahçe'nin maçı var. Göztepe'nin adına Demirspor'un, Trabzonspor'un, Samsunspor'un maçı var. Ama işte kimlik o kadar ayırıyor ki Amin Maalouf'un Ölümcül Kimlikler kitabını okuyanlar o kimliğin ne anlama geldiğini çok iyi biliyorlar.
Evet, bir futbol endüstrisi var sonuçta günün sonunda ortada ve galiba futbol sadece futbol değildir mi o söz?
Futbol asla sadece futbol değildir.
Asla sadece. Öyledir herhalde değil mi?
Biraz önce VTR'deki Honduras, El Salvador olayı 100 saatlik savaşla orada asla futbolun olmadığını biz öğrenmeye başladık. Tarımdan, topraktan çıkan bir savaştan bahsediyoruz. Futbolla oradaki tarım arazilerinin ne alakası var diye soralım, bugünlere gelelim. Bugün futbol dünyanın en büyük endüstrisi. Organizasyonlara baktığımızda inanılmaz büyük paralar dönüyor. Menajerler bu işin öncüsü, onu söylemek gerekiyor.
Değil.
Hani yöneticiler diyoruz ama bir renk körlüğü yaratıyorsa da bunu menajerler yaratıyor. Taraftarlara da bunu dayatan yine menajerler. Onların da bu pastadaki payını yadsımayalım.
İşte fanatizm de demek ki belki de birilerinin işine geliyor olabilir. Peki.